Bölüm tahmini ve sürpriz gelişmeler. Yeni bölüme hazır mısınız? İşte sizler için kapsamlı bir analiz. Samet hayranları derin bir nefes alsın. Hastane sahneleriyle gerilim tavan yaparken Devran yine şaşırtmayı başarıyor. Samet'i kurtarmak için tüm imkanlarını seferber ediyor, tedavi masraflarını da üstleniyor. Ancak bu bölümde sahneye çıkan en dikkat çekici karakterlerden biri Fırat. Devran'ın kardeşi olarak diziye dahil olan bu karanlık figür sadece Devran'a savaş açmakla kalmıyor, Azize'ye de göz dikiyor. Fakat Devran bu hamleye sessiz kalmayacak gibi görünüyor. Azize ve Devran'ın ilişkisi bir süre uyum içinde devam edecek. Fakat Fırat'ın güçlü ve sinsi hamleleri bu dengeyi sarsacak. Özellikle Azize'nin duyguya destek çıkması Devran'ın kıskançlık duygularını körükleyecek. Fırat'ın ortaya çıkışı sadece aşk üçgeni yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda Alaz ailesinin karanlık geçmişini de gün yüzüne çıkarıyor. Fırat, Vahap Alaz'la hesaplaşmaya geliyor. Elinde ise büyük sırlar olabilir. Bu sırlar sadece Devran'ı değil, Pervin'i de çileden çıkaracak. Yusuf ve Zeliha cephesinde de sular durulmuyor. Buket'in dönüşü Zeliha'nın özgüvenini sarsabilir. Bu bölümde Zeliha ve Yusuf arasında sert bir yüzleşme bekleniyor. Samet'in kalp rahatsızlığı derinleşiyor. Azize kardeşi için büyük bir fedakarlık yapmak zorunda kalabilir. Belki de Devran'dan yardım isteyecek. Bu durum Azize'nin bağımsızlığına olan inancını sorgulatabilir. Öte yandan Cemo da dönüşüm içinde. Samet'in durumu onu daha sorumluluk sahibi yapabilir. Hatta Fırat'la gizli bir işbirliği bile mümkün. Ancak bu Cemo'yu büyük bir tehlikeye sürükleyebilir. Yavuz'un etkisi hala dizinin gölgesinde. Belki de Fırat'la bağlantısı bu bölümde açığa çıkacak. Bu da tüm dengeleri alt üst edebilir. Son olarak Azize ile Balım arasında geçecek duygusal bir sahne izleyiciyi ekrana kilitleyebilir. Azize'nin güçlü duruşu içindeki kırılganlıkla yüzleşmesine neden olabilir. Bu bölüm dramı, heyecanı ve gizemi bir arada sunacak gibi görünüyor. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz?